Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk gösteri videoların canlı yayınına gidemiyorsanız eğer, yani canlı sohbetine, buradan gidip videoya tıklıyorsunuz. Bir kim bekliyor lan? Parazit. Parazit. Kötüsü. Bir dakika. Ne? Bro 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 bro. Ne bro, ne dedin, ne oldu? Ne dedin? Kötü ikizi mi? Sen değil, biliyorum zaten kötü ikizi değil. Bro'nun kötü ikizi mi? O değil kötüsü. Ya da ne diyorum? Neyse. Daha sonra şimdi arkadaşlar, bunu buraya çeviriyorsunuz, buraya tıklıyorsunuz. Ya da ekranı büyütüp de ya da şöyle yapabilirsiniz. Ya da böyle yapabilirsiniz. Heh, böyle yapabilirsiniz isterseniz. Yani böyle yapabilirsiniz işte. Yani. Görüyorsunuz ki bu kadar.